Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için yeni fiyatlı, güncel fiyatlı e, temel gıda ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi e, yeni fiyatlı, güncel fiyatlı e, temel gıda ürünleri var. Hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim sizlere. E, şöyle tuz var. Hemen şu şekilde böyle sofra tuzu, iyotlu sofra tuzu olarak geçiyor. Şu şekilde yedi yüz elli gramlık bir ürün, fiyatı ise yedi lira yetmiş beş kuruş. Dediğim gibi yedi yüz elli gramlık bir ürün bu da. Bu şekilde bir ürün ve hemen Şafak markasının küp şekeri var. Bu da bu şekilde bakın böyle dört yüz beş adet var içerisinde. Ee, bunun da fiyatı ise otuz iki lira yetmiş beş kuruş. bir kiloluk bir ürün tabii ki. Küp şeker Şafak markasının. Hemen burada ise Irmak markasının toz şekeri var. Bu da şöyle bir kiloluk bir ürün. yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş bunun da fiyatı. Şu şekilde de göstereyim. Hemen yine e, Şafak markasının şöyle kristal toz şekerlerinden var. Bunların da fiyatları ise iki kiloluk tabii ki. Fiyatı ise e, elli sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle yine Şafak markasının beş kiloluk toz şekeri var. Bu da fiyatı e, yüz kırk üç lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da bu şekilde böyle bir fiyatı var. Hemen burada ise yine Efsane markasının unu var. Şöyle bu da iki kiloluk e, buğday unu yirmi altı lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş bu da. Şu an indirimde, bilginiz olsun. Ve hemen şurada ise yine Efsane markasının beş kiloluk unundan var. Bu da böyle altmış iki liralık bir fiyatı var. Bunun da şöyle göstereyim sizlere, bakın beş kiloluk Efsane markasının unu. Hemen şurada ise şöyle e, Söke Özlüm un var. Buğday unu. Bunun da fiyatı ise yetmiş beş lira. Bu da beş kiloluk bir ürün. Bu şekilde bu da. Hemen burada ise bakın şöyle Dost markasının sütlerinden var. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle Dost markasının muzlu sütü. Ee, bunun fiyatı altı lira yetmiş beş kuruş. Şöyle Pınar Kidolar. Bakın böyle çilekli sütler. Onlar şu an indirimde dokuz, sekiz lira yetmiş beş kuruştan altı lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bir de şöyle Dost markasının bu şekilde yine çilekli sütü var. Bu da altı lira yetmiş beş kuruş. Hemen Pınar Kido böyle. Bunlar tabii ki Dost markasının sütleri. Bir de Pınar Kido'nun yine kakaolu sütleri sekiz lira yetmiş beş kuruştan altı lira yetmiş beş kuruşa düştü. Bilginiz olsun. Bu da böyle Dost markasının kakaolu sütü altı lira yetmiş beş kuruş. Bunlar iki yüz milimlik. Hemen şurada ise süt var yine iki yüz milimlik. Bu da yine altı lira elli kuruş. Pınar markasının şu şekilde sütü var. Ee, yağlı süt. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş.
Hemen burada ise yine Pınar markasının bakın şöyle yarım yağlı sütü var. Bunun da fiyatı ise yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş. bir litrelik bir ürün. Hemen burada ise Dost markasının yine yağlı sütü. Bu da bir litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise e, ne kadarmış? yirmi bir lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle. Hemen burada ise bakın şöyle e, yarım yağlı sütü var. O da yirmi lira elli kuruş. Şöyle bakın. Böyle Dost markasının, bilginiz olsun, böyle dolu dolu ürünler var. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın şöyle e, Bilibili markasının yumurtası var arkadaşlar. Bu da böyle on beşli yumurta. Şöyle göstereyim. L boy, büyük boy oluyor şunlar. Bunların da fiyatları ise elli iki lira elli kuruş. on beş adet var içerisinde büyük boy yumurtalar. Ve hemen şurada ise bakın e, burada kahverengi onlu yumurtalar var. Organik olarak geçiyor. kırk yedi lira elli kuruş şu şekilde. Bunlar da kırk yedi lira elli kuruşluk bir fiyatı var. Ve şöyle X-Large yumurtalar var. Bunlar da böyle büyük boy olanlardan. Bakalım şöyle yirmi adet varmış bunlarda. Fiyatları yetmiş sekiz lira arkadaşlar bunlarda. Böyle yirmi adet yetmiş sekiz liralık bir fiyatı var. Hemen şöyle bir Bilibili markasının otuzlu yumurtaları var. Bunlar M boy, orta boy olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatları ise yetmiş, seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şu şekilde otuzlu yumurta M boy, orta boy. Hemen şurada ise bakın şöyle mantı var. Ekmecik markasının fırınlanmış mantısı. Bu da böyle beş yüz gramlık bir ürün. on altı lira elli kuruş arkadaşlar, böyle beş yüz gramlık mantı. Ve şurada ise bakın erişte var. Yine Ekmecik markasının eriştesi. Bu da on altı lira elli kuruş. Bu da yine beş yüz gramlık bir ürün. Bilginiz olsun bu şekilde. Ve hemen Oba'nın spagettisi var. sekiz lira elli kuruş. Bu da, bu da yine beş yüz gramlık bir ürün. Ve yine Oba'nın şöyle ince uzun makarnası var. Bunun da fiyatı sekiz lira elli kuruş. Bir de şöyle Oba'nın bu şekilde bakın burgu makarnası var. Bunun da fiyatı yine sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Bu şekilde böyle Oba'nın makarnaları da var. Hemen burada ise bakın Cardella'nın e, arpa şehriyesi fiyatı dokuz lira. Bu tel şehriye fiyatı dokuz lira. Hemen burada ise Filiz markasının e, arpa şehriyesi var. O da beş yüz gramlık, fiyatı ise on altı lira. Şöyle arpa şehriye. Yine Cardella'nın böyle arpa şehriyesi var. Fiyatı ise dokuz lira. Şu şekilde beş yüz gramlık bir ürün. Filiz markasının şöyle boncuk makarnası var. on altı lira şu şekilde.
Ve Cardella'nın şöyle boncuk makarnası var. dokuz lira bir fiyatı var bunun da. Cardella'nın ince uzun makarnası. O da dokuz lira fiyatı. Bu şekilde beş yüz gramlık ürünler ve yine Cardella'nın e, burgu makarnası var. Fiyatı dokuz lira şekilde. Hemen burada ise Filiz makarnası var. Şöyle Filiz markasının burgu makarnası. Fiyatı on altı lira. Şu şekilde. Hemen Cardella'nın fiyonk makarnası. Bu da dokuz liralık bir fiyatı var. Yine şöyle Filiz'in e, fiyonk makarnası on altı liralık bir fiyatı var bunun da. Ve şöyle mantı makarnası var. Filiz markasının on altı lira. Cardella'nın şöyle spagettisi fiyatı dokuz lira. Şu şekilde. Filiz'in bakın şöyle spagettisi var. Bu böyle yassı spagettisi. Fiyatı ise on altı lira. Bir de normal spagettisinden var. O da yine on altı lira arkadaşlar. Şöyle bakalım hemen. Evet. Bu böyle yassı olmayandan. Bu da böyle yassı. Şöyle göstereyim. on altı liralık bir fiyatı var bunların. Hemen şuna da bakalım. Burada ise Pasta Veneta'nın şöyle makarnaları on bir lira spagettisi. Barilla'nın şöyle spagettisi var. yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Arkadaşlar sizler için güncel fiyatlı böyle temel gıda ürünlerini çekiyorum. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Barilla'nın yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Bu da beş yüz gramlık spagettisi ve yine Barilla'nın bakın şöyle kalem kesim makarnası var. Fiyatı yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Yine beş yüz gramlık bir ürün. Ve hemen burada ise bakın Pasta Veneta'nın şöyle bir makarnaları var. Bu böyle kelebek olarak geçiyor. Şu şekilde on bir liralık bir fiyatı var. Ve bakın böyle kalın boru var. O da yine on bir lira. Bakın böyle kalem kesim yine on bir lira. Bu şekilde böyle farklı çeşitlerde bir de şöyle burgu var. dört çeşit makarnası var Pasta Veneta'nın. Fiyatları on bir lira arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Burada ise bakın şöyle Sole markasının yağları var. Hemen göstereyim böyle. Bunlar da böyle beş litrelik yağlar. Fiyatları ise hemen şurada söyleyeyim sizlere. Ee, Sole markasının ayçiçek yağı beş litrelik fiyatı ise yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Bir de e, İnci markasının varmış. O da yüz elli sekiz lira. Tabii ki o şu an kalmadı. Hemen şurada ise bakın Turna markasının pamuk yağı var. Hemen şöyle göstereyim bunu da. Bunun da fiyatı ise yüz altmış beş lira. Bu da yine beş litrelik bir ürün. Sole markasının şöyle bir ayçiçek yağı. Bu da yine iki litrelik bir ürün arkadaşlar. Fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş. iki litrelik ayçiçek yağı. Ve bir litrelik ayçiçek yağlarından da var. Yine Sole markasının bakın şöyle. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş.
Sırım markasının Riviera zeytinyağı var. Bu da iki litrelik bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise iki litrelik iki yüz doksan beş lira arkadaşlar. Hemen yine Sırım markası natural sızma zeytinyağı var. bir litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise yüz yetmiş beş lira. Komili markasının natural sızma zeytinyağı var. Bu da bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise yüz seksen beş lira. Bu fiyatı yüz doksan beş liraymış arkadaşlar. E, natural sızma zeytinyağı. Bir de Riviera zeytinyağı var. Komili markasının. Bunun da fiyatı ise yüz seksen beş lira. Diğeri yüz doksan beş. Bu ise yüz seksen beş lira. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Efsane markasının baldo pirinci var. iki buçuk kilogramlık. E, fiyatı ise yüz iki lira arkadaşlar. Şöyle iki buçuk kiloluk fiyatı yüz iki lira. Hemen burada ise Efsane markasının yine böyle e, Osmancık pirinci var. Bu da yine iki buçuk kiloluk. Bunun da fiyatı ise seksen iki lira elli kuruş. Ve Efsane markasının bakın şöyle göstereyim. Yerli pirinci var. Bu da iki buçuk kiloluk. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira elli kuruş. Yine Efsane markasının bakın böyle ekonomik pirinç. E, pilavlık ithal pirinç olarak da geçiyor. Fiyatı ise elli yedi lira elli kuruş. iki buçuk kiloluk tabii ki. Lez, e, Lezzeti Efsane markasının basmati pirinci. Şöyle de göstereyim bakın. Bunu da, bu da bir kiloluk bir ürün. kırk dört lira elli kuruş bunun da fiyatı. Hemen yine Efsane markasının baldo pirincin bir kiloluk olanı var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise bir kiloluk fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Bir de yerli pirincin bir kiloluğu var. O da fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Ekonomik pirincin ise bir kiloluk olanı yirmi dört lira elli kuruş. Şöyle Yasemin kokulu pirinç var. Bu da yirmi sekiz lira elli kuruştan yirmi altı lira elli kuruşa düşmüş. bir kiloluk tabii ki. Hemen burada Saban markasının pilavlık bulgurundan var. Bu da şu an indirimde. E, fiyatı on yedi lira elli kuruştan on altı lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Pilavlık bulgur. Ve şöyle köftelik bulgur var. on yedi lira elli kuruş bunda fiyatı. bir kiloluk bir ürün tabii ki. Hemen şurada ise yine aynı şekilde ve e, yerli mercimek var. Kırmızı mercimek. Fiyatı yirmi dört lira arkadaşlar böyle. Bakın bir kiloluk bir ürün. Fiyatı da yirmi dört lira. Ve yine kırmızı mercimek var. Bunun da fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş.
Yeşil mercimek, o da yirmi yedi lira fiyatı. Yine bu da bir kiloluk bir ürün, bilginiz olsun. Saban markasının yine böyle beyaz nohutu var. Fiyatı ise kırk yedi lira. bir kiloluk bir ürün bu da. Yine Saban markasının şöyle bir nohutu var. Bu daha böyle küçük taneli, diğeri daha iri taneliydi. Fiyatı ise otuz bir lira bunun da. Ve şöyle e, iri kuru fasulye var. Fiyatı kırk iki lira elli kuruş fasulyenin fiyatı. Hemen burada ise daha küçük taneli kuru fasulyelerden var. Bunun da fiyatı ise otuz beş lira. Bu şekilde böyle dolu dolu bakliyat ürünleri güncel fiyatlarıyla. Hemen burada ise bakın şöyle Tukaş markasının şöyle domates salçası. Bu şekilde bu yedi yüz gramlık bir ürün otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Tukaş'ın domates salçası. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın yine Tukaş'ın bakın böyle konserveli kutuda yine domates salçası teneke kutuda. Bu da e, sekiz yüz otuz gramlık. Bunun da fiyatı ise otuz yedi lira elli kuruş. Şöyle Tukaş markasının. Hemen bir diğerine de bakalım. Böyle Yurdum markasının var. Bu da sekiz yüz otuz gramlık. Fiyatı ise otuz bir lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle Dost markasının yoğurtlarından var. Şöyle bunlar üç litre, üç kiloluk yoğurtlar. yetmiş yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle tam yağlı yoğurt olarak da geçiyor. Fiyatı ise yetmiş yedi lira elli kuruş. Hemen şöyle iki buçuk kiloluk böyle yarım yağlı yoğurtlar da var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatları elli beş lira. Hemen burada ise yine tam yağlı yoğurtların bir buçuk kiloluğu var. otuz dokuz lira elli kuruş bunlar da şöyle. Ve yine yarım yağlı yoğurdun bir buçuk kiloluk olanı var. Bunlar da böyle otuz beş lira elli kuruş. Ve şurada ise beş yüz gramlık yarım kiloluk yoğurtlar var. on beş lira elli kuruş bunlar da. Hemen şurada ise bakın kaymaklı tava yoğurtlarından var. Fiyatları ise elli üç lira bunlar. Böyle bir buçuk kilogramlık kaymaklı tava yoğurdu. Ve hemen şurada ise bakın şöyle süzme yoğurtlardan var. elli altı lira elli kuruş. Bu da dokuz yüz gramlık bir ürün. Şöyle ayran var. Dost markasının iki litrelik bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Bunlar da böyle yine aktüel olarak gelen ürünlerden. Bakın yine Dost markasının böyle bir buçuk litrelik ayranları var. yirmi beş lira elli kuruş. Ve Sek markasının böyle ayranı var. bir litrelik on dokuz lira elli kuruş. Torku'nun bakın böyle iki litrelik ayranlarından var. kırk dört lira elli kuruş arkadaşlar bunlardan. Hemen şuna da bakalım. Bakın böyle Sana var. Şu Sana'yı da göstereyim sizlere. Fiyatı ne kadarmış hemen bakalım. Ee, şöyle Bunun da fiyatı on yedi lira arkadaşlar. Böyle margarin on yedi lira. Bilginiz olsun. on yedi lira yirmi beş kuruş. Şöyle sana. Hemen şurada ise yine Sole'nin böyle margarini. Bunun da fiyatı on iki lira arkadaşlar. Bunlar her biri iki yüz elli gramlık. Bizim Ülker bizim margarin var. Bu da şu an indirimde on yedi lira elli kuruştan on dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın Dost markasının pastörize sütünden var. Yine bu aktüel olarak gelen ürünlerden yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle günlük sütlerden var. bir litrelik yirmi lira elli kuruş fiyatı. Hemen şöyle e, altın süt var. Yine böyle günlük sütlerden altın süt. Bunun da fiyatı ise yirmi beş lira yetmiş beş kuruş. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen burada ise bakın taze e, peynirlerden var. Beyaz peynir taze tam yağlı olarak geçiyor. altı yüz elli gramlık seksen dokuz lira elli kuruş. Ve burada ise bakın Aknaz'ın şu şekilde bir kiloluk peynirleri. O da şu an indirimde yüz on yedi lira elli kuruştan seksen, doksan sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Şu an indirimde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Ayça markasının şöyle kahvaltılık tost peyniri var. bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yüz yetmiş bir lira. Bu şekilde bir kiloluk bir ürün tabii ki. Hemen şurada ise bakın Aknaz'ın böyle indirimli pe-, tost peyniri var. yüz yetmiş iki lira elli kuruştan yüz kırk sekiz liraya düşmüş. Şu şekilde şu an indirimde. Hemen burada ise Güney markasının tost peyniri var. bir buçuk kiloluk. Fiyatı ise iki yüz otuz dokuz lira. bir buçuk kilo tabii ki. Hemen burada ise e, şöyle göstereyim. Kaan Bey markasının taze kaşar peyniri var. Tam yağlı bir ürün. yedi yüz gramlık, fiyatı ise e, yüz otuz beş liradan yüz on dokuz liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Güneşoğlu markasının kaşkaval peyniri var. yüz yirmi beş lira. Bu da altı yüz gramlık bir ürün. Hemen burada Binvezir markasının taze kaşar peyniri var. Tam yağlı. Bu da beş yüz gramlık doksan dokuz lira. Şöyle bir de Sek markasının şöyle kaşar peyniri var. yüz yetmiş beş lira bu da. Bu da bir yedi yüz gramlık bir ürün. Hemen yine Sek markasının böyle beş yüz gramlık kaşar peyniri de var. yüz on iki lira. Bir Aknaz markasının şöyle beş yüz gramlık tost peyniri var. Kaşar peynir. Bu da seksen dokuz lira elli kuruş. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen burada dana kasap fermente sucuk var. Beşler markasının yüz yirmi lira dört yüz gramlık bir ürün bu da. Aytaç markasının dana parmak sucuklardan var. Şöyle dört yüz gramlık fiyatı yüz yirmi lira. Hemen burada ise bakın şöyle Tombik markasının e, piliç baton sucuklarından var. Bu da üç yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise e, otuz iki lira elli kuruş.
Aytaç markasının şöyle bir de piliç baton sucuklardan var. Fiyatları yirmi sekiz lira elli kuruş. Bu da üç yüz gramlık tabii ki. Maret markasının uzun e, dana sosislerinden var. Bu da iki yüz on gramlık kırk yedi lira elli kuruş. Tombik markasının e, piliç sosislerinden var. kırk iki lira elli kuruş bunlar da. Bu şekilde beş yüz gramlık bir ürün. Beşler markasının dana kokteyl sosislerinden var. yetmiş bir lira elli kuruş. E, Lizita markasının piliç sosislerinden var. Bakın şöyle göstereyim. iki yüz elli gramlık. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş. Ve Pınar markasının açık büfe hindi kokteyl sosisinden var. Fiyatları on dört lira yetmiş beş kuruş. Bu şekilde bakın böyle hemen Emin markasının beşer işlem görmüş dana dilimli sucuğundan var. altmış beş lira. iki yüz elli gramlık bir ürün. Ve Tombik markasının ışıl işlem görmüş piliç dilimli sucuğundan var. kırk beş lira yetmiş beş kuruş. Bu da böyle dört yüz gramlık bir ürün. Ve şöyle Emin markasının bakın şöyle kangal sucuğu var. Acılı acısız. Bu da dana olarak geçiyor. altmış iki lira elli kuruş fiyatı. Hemen bir de şöyle bakın piliç olarak da var. Piliç de şöyle göstereyim. yirmi üç lira yetmiş beş kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bu da e, bu da böyle iki yüz elli gramlık, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Güney markasının lor peyniri. E, bu da yirmi sekiz lira elli kuruş. Bu da beş yüz gramlık. Hemen burada Efsane markasının böyle yaş mayaları var. altı lira yirmi beş kuruş. Böyle iki, dört paket var. İçerisinde her bir paket kırk iki gramlık. Hemen şimdi yufkaları da göstereyim. Yufkaları da göster diyen arkadaşlar var. Şöyle üçgen yufka yirmi bir lira elli kuruş, üç yüz altmış gramlık. Ünlüks markasının e, saç yufkası olarak geçiyor. Bu da beş yüz gramlık. üç adet var içerisinde yufka. Fiyatları ise yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Şöyle hemen burada ise böyle altılı bir kiloluk yufkalardan da var. E, Kontex markasının kırk beş liralık bir fiyatı var bunun da. Bu şekilde böyle dolu dolu ürünler. Tereyağı gurme var. Kaymaklı, fiyatı ise kırk altı lira elli kuruş. Bu da böyle e, beş yüz gramlık bir ürün. Hemen böyle bu şekilde tereyağlar da var. Pervin markasının şöyle elli beş lira iki yüz elli gramlık kaymaklar. Kerem markasının kaymakları kırk iki lira elli kuruş iki yüz gramlık. Hemen burada ise yine e, tereyağı, kozalak tereyağı var. yetmiş dokuz lira elli kuruş. Ve yine şöyle Tek Süt markasının tereyağı var. Bu da böyle bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yüz yetmiş dokuz lira. Özgüllü markasının tereyağı var. yüz doksan beş lira. Bu da böyle bir kiloluk bir ürün ve Pervin markasının bakın şöyle tereyağı var. bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yüz doksan beş lira. Bu şekilde.
Ve hemen şurada ise Sek markasının laktozsuz sütlerinden var. yirmi iki lira arkadaşlar. Şöyle ve Dost markasının sindirimi kolay laktozsuz süt var. O da şu an indirimde yirmi dört lira yetmiş beş kuruştan yirmi bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Ve şöyle Dost markasının çocuk devam sütleri beş yüz milimlik on sekiz lira elli kuruş bunlardan. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Türk kahvesi var. Bakın Abdullah Efendi'nin fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş yüz gramlık. Ve şöyle kuru kahveci Mehmet Efendi'nin Türk kahvesi, o da yüz gramlık bir ürün otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düştü bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın şöyle V I P Gold çözülebilir kahve vardı. Fiyatı ise şöyle otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen burada Jacobs yüz gramlık yetmiş dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa düştü. Bu da şu an bakın indirimde, şöyle gösteriyorum. Fiyatı ise dediğim gibi yetmiş dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa düştü. Ve yine Nescafe'nin çözülebilir kahvelerinden var. Bakın yüz gramlık yine kırk dokuz lira elli kuruş fiyatı, klasik kahve. Böyle V I P'in klasik olanı, klasik kahvesi otuz bir lira. Bu da yine yüz gramlık. V I P markasının bakın kahve beyazlatısından var. yirmi altı lira elli kuruş, iki yüz gramlık bir ürün. Bu şekilde böyle kahve çeşitleri. Hemen Berk markasının bakın şöyle Earl Grey e, demlik poşet çaylardan var. kırk sekiz adet var. İçerisinde bir de şöyle klasik olanından var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Doğuş markasının bakın şöyle demlik poşet çayları. Bunda da kırk sekiz adet var. kırk yedi lira elli kuruş. Bir de Earl Grey olanı var. Lipton'un Earl Grey yine demlik poşet çayı kırk sekiz adet var içerisinde. Bir de şöyle klasik olanı var. elli altı lira elli kuruş. Hemen şurada ise Berk markasının bakın Rize siyah çayı var. bir kiloluk dökme çay. Fiyatı ise yetmiş altı lira. Bu şekilde bir ürün. bir kiloluk. Hemen burada ise Çaykur'un Rize turist çayı var. bir kiloluk dökme çay. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Hemen şurada bakalım. Berk markasının harman çayı var. Bu da bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yetmiş dört lira elli kuruş. Çaykur'un kamelya çayı. Bu da yine bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yüz kırk beş lira. Hemen şurada ise şöyle Berk markasının Earl Grey fincan poşet çaylardan yirmi beş adet var içerisinde. Fiyatı ise on yedi, on dört lira yetmiş beş kuruş. Böyle klasik olanı da var. Ve Doğadan markasının bakın şöyle bitki çayları var. yirmi yedi lira elli kuruş. Her bir pakette yirmi adet var. Bilginiz olsun. Berk markasının tomurcuk bergamot aromalı siyah çayı var. Bu da yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise on beş lira. Hemen şurada ise Berk markasının tiryaki, tiryakim çayı var. Siyah çay bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yetmiş yedi lira elli kuruş. Bir de şöyle Doğuş markasının filiz çayı var. Fiyatı ise yüz yirmi altı lira elli kuruş. bir kiloluk bir ürün. Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı var. Bu da bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yüz otuz dört lira elli kuruş. Doğuş markasının bakın şöyle bir Karadeniz çayı var. Tabii ki şu an fiyatı yok bunun. Hemen şöyle şuradaymış. Fiyatı yüz on dokuz lira elli kuruş bu da. Hemen şurada bakalım, Berk markasının beş yüz gramlık filiz çayı var. kırk lira. Ve Berk markasının böyle bergamot aromalı siyah çayı var. beş yüz gramlık kırk iki lira. Berk, Berk markasının şöyle siyah çayı var yine beş yüz gramlık. Bu da otuz sekiz lira elli kuruş. Hemen şöyle Of çay var tiryakisine. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı altmış iki lira elli kuruş. Çaykur'un bakın şöyle tiryaki çayı var. beş yüz gramlık, fiyatı altmış sekiz lira elli kuruş. Ve Çaykur'un şöyle bir turist çayı var. Rize turist çayı olarak geçiyor. altmış dokuz lira elli kuruş. Bu şekilde böyle çay çeşitleri. Hemen Berk markasının bakın şöyle yine beş yüz gramlık bu şekilde böyle çayı var. otuz dokuz lira elli kuruş. beş yüz gramlık. Hemen Berk markasının Gold Seylan çayı var. Fiyatı ise yüz on dokuz lira elli kuruş. Bu da dört yüz gramlık bir ürün. Arkadaşlar bilginiz olsun. Hemen şimdi diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın V I P markasının fındık aromalı üçü bir arada kahveleri var. üç lira. Bakın böyle latteler var. V I P markasının yine üç lira. Bu şekilde ikisi bir arada V I P markasının kahveleri üç lira. Nescafe'nin ikisi bir arada kahveleri var. Fiyatı dört lira yetmiş beş kuruş. Bir de üçü bir arada var. Onlar da dört lira yetmiş beş kuruş. V I P'in şu şekilde üçü bir aradası var. Bu da yine üç lira. Nescafe'lerin bakın böyle onlu paketleri var. İkisi bir arada. Şöyle bir de üçü bir arada. Fiyatları kırk dört liradan otuz altı liraya düştü. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sizler için güncel ve yeni fiyatlı temel gıda ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.